Plise perdeler, hem estetik hem de fonksiyonel açıdan mükemmel bir tercih. Özellikle modern ve şık bir görünüm arayanlar için ideal. Bugün, plise perdenin farklı uygulama alanlarını keşfedeceğiz. İlk olarak, PVC pencerelerde plise perdenin kullanımına bakalım. Bu perdeler, PVC pencerelerin düz ve sade yüzeylerine mükemmel bir şekilde uyum sağlar. Hem ışık kontrolü hem de mahremiyet açısından ideal bir çözüm sunar. Sonrasında cam balkonlar ve ısı camlı cam balkonlarda plise perdelerin nasıl bir kolaylık sağladığına göz atacağız. Burada, plise perdeler hem güneşten korunma hem de estetik bir dokunuş sağlayarak mekanın kullanımını maksimize ediyor. Güneşlik veya karartma modeller tercih edebilir ve balkonunuzda ferahlık yaşayabilirsiniz. Ofis camları için plise perde kullanımı, çalışma ortamında hem şıklık hem de fonksiyonellik sağlar. Işık kontrolü, çalışma verimliliğini artırırken, stil sahibi bir ortam sunar. Kış bahçelerinde ise plise perdeler, ısı ve ışık kontrolü sayesinde mevsim koşullarına uyum sağlamamıza yardımcı olur. Doğal ışığı yönetirken, mekanı yıl boyu kullanılabilir hale getirir. Eğimli pencerelerde plise perdeler, bu özel yapıların gereksinimlerine uygun çözümler sunar. Hem ışığı kontrol etme hem de mahremiyeti sağlama konusunda etkileyici bir performans sergiler. Tavan camları, özellikle çatı katlarında mekanı aydınlatırken, plise perdeler bu alanlarda ışık kontrolü ve ısı yalıtımı sağlar. Son olarak, alüminyum doğramalarda plise perdelerin kullanımı, modern ve tasarımla uyumu vurgular. Hem şık hem de pratik bir çözüm sunar. Plise perdeler, farklı mekan ve ihtiyaçlara uyum sağlayan çok yönlü bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Estetikten işlevselliğe, her alanda ideal bir seçenek sunuyor. Pencerelerinize ve cam balkonlarınıza uygun montaj seçenekleriyle fullplise.com'da ölçünüze özel toplam 55 farklı plise perdeyi sipariş verebilirsiniz. Yüksek kaliteli plise perdeler üretiyor ve ihtiyaçlarınıza özel çözümler sunuyoruz. Kargo ile kapınıza kadar montaja hazır bir şekilde gönderiyoruz.